Borsa Treni YouTube kanalı sakinleri, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün inceleyeceğimiz hissemizin adı Ege Endüstri. Hissemizi incelemeye geçmeden önce yasal sorumluluk yazısını okumanızı rica ediyorum. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kişisel görüş içermektedir. Bu görüşlere dayanarak yapılacak yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da zararlarından Borsa Treni YouTube kanalı sorumlu tutulamaz. Dedikten sonra hissemize geçelim. Evet, Ege Endüstri hissesini biz bundan yaklaşık 3 hafta kadar önce incelemeye almıştık. O zaman bir trend çizgisi bu şekilde çizmiştik. Daha sonra tekrar incelemeye hisseyi gerek duymadık. Çünkü bizim bu çizmiş olduğumuz trend kanalı içerisinde hissemiz burada gitti geldi. Yukarıya çarptı birkaç kere. 3, 6, 9, 10 gün boyunca yukarıya çarptı fakat aşağıya yöneldi. Yukarıyı kıramadı. Kıramadığından dolayı aşağıya yönünü çevirdi. Bizim beklentimiz neydi? Bizim beklentimiz 8053 seviyesine kadar bu hissenin geri gelmesiydi. Birçok insan da bu seviyeye geldiği zaman hisseye girmeyi düşünüyordu. Fakat endeksimiz biliyorsunuz son 3 gündür yeşil yakıyor. 3 gündür bir hareketlenme var endekste. Bundan dolayı biz de defalarca zaten söylemiştik. Egeen endekse paralel hareket eden bir hisse. Endeks yukarı çıkarsa Egeen de yukarı çıkacaktır. Endeks aşağı inerse Egeen de aşağı inecektir demiştik. Tabii Egeen'in 1-2 gün böyle endeks yeşil yaktığı halde Egeen kırmızı yaktığı oldu mu? Oldu. Fakat biz burada disiplinli bir yükselişten bahsediyoruz. Normal yani birkaç gün endeks yukarı çıkarken Egeen'in aşağıda kalması çok mümkün değil. Çünkü Egeen'in geçmişinde baktığımız zaman hep bu şekilde olmuş. Endekse hep paralel hareket etmiş. Yine öyle yapacaktır ve öyle de yaptı. Son 3 gündür endeks yükseldi, Egeen yükseldi. Şimdi bundan sonrasını konuşalım. Bundan sonrasında bizim yukarıda bizi bekleyen 9921 ya da 10.091 seviyesi var. Hissemiz yani buraya çarpacak. Buraya çarptıktan sonra eğer hacimli çarparsa, böyle sağlam vurursa duvara, burayı kırabilecek. Ama işte dediğimiz gibi yani burayı kırması Egeenlik bir durum değil diye düşünüyorum. Eğer endeksimiz ve piyasamız yani şöyle rahat bir durumdaysa, beklentilerimiz iyiyse piyasadan, o zaman burayı Egeen'de çok kolay bir şekilde kırıp yukarıya doğru yönelişe geçecektir diye düşünüyoruz. Bundan sonrası için özellikle Telegram'da falan grupta insanlar yazıyorlar. İşte şu seviyeden girdim, bu seviyeden girdim. Bu seviyeye artık gelebilir mi, gelemez mi falan diye sorular var. Atıyorum rally başladı. Rally başladıktan sonra hissemizin 13.000 seviyesine gelmesi, 14.000 seviyesine gelmesi çok çok uzun bir zaman almaz diye düşünüyorum. Tabii bu rally'deki hacimle de alakalı bir şey. Normal şartlarda bizim hissemiz 6 ay yükselen, 6-7 ay boyunca da düşen yönlü bir hareket sergiliyor. Yani bizim hissemiz çok al sat hissesi değil. Al satlığı gördüğünüz gibi yani düşey yönlü hareket ederken burada al satlara izin vermiş. Burada da verdi. Burada birkaç kere al sat yaptık bu hissede. Fakat rally zamanı bu hissede al sat yapmak biraz zor oluyor. Çünkü buna imkan tanımıyor. Nasıl tanımıyor? Örneğin bakalım, şu görmüş olduğunuz alanda bu hissemizin al sat yapılması zor. Veya şu görmüş olduğunuz alanda siz burada yükseldi diye bu hisseye giriş yaptınız. Çok yükseldi, satayım dediniz. Bir sonraki gün nasıl gireceksiniz? Hisse şurada açtı belki de. Buraya doğru tırmandı. Bir de bakalım burada yüzde kaçlık bir tırmanma yapmış. %32'lik bir büyüme yapmış hissemiz. Kaç günde? Sayalım bunları. 3, 6, 9, 10. Hissemiz 10 günde %32'lik bir büyüme yapmış. Hani arkadaşlar soruyorlar ya işte nasıl gelecek tekrar işte 13.000, 14.000 seviyesine vesaire. Çok karamsar bakıyorlar. Bu hissede yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte karamsar olmaya da gerek yok. Çünkü yani bunu neye göre söylüyoruz? Bunu hissemizin yaptıklarının, geçmişte yaptıklarının, gelecekte yapacaklarının teminatı olacağını düşündüğümüzden dolayı bunları söylüyoruz. Yani burada 9000 seviyesinden hisseye giriş yapmış olanlar en şanslı insanlar diyebiliriz. Onun haricinde hisseyle alakalı söyleyebileceğimiz nedir? Bir bakalım. 9921 seviyesini geçtiği takdirde hissemizin geleceği, zaten burada da güçlü bir destek noktamız, direnç noktamız varmış. Bunu geçtik. Geldik buraya. Hani şurada ufak bir takılabilir mi? 10.375 yok, takılmaz. Hissemiz muhtemelen bu seviyeye 11.219'a çok hızlı bir şekilde gelecektir. Veya 11.428 seviyesine. Bu seviyeyi geçtikten sonra şurada bir boşluğumuz var, gap boşluğumuz. Şurası önemli bir nokta. 11.693. Bunu da zaten geçince dediğimiz gibi endekste hacimli yükselişler olurken bizim EGEEN burada zıplar. Ne yapar? Şuradan şuraya şöyle geliverebilir mi? Evet, bir anda buraya geliverebilir birkaç gün içerisinde. Şimdi onun haricinde zaten burada çok bekleyecek destekleri yok. Şu seviye var 15.629. Yani biraz zaman gösterecek nasıl hareket edeceğini. Biraz da piyasadaki gidişat etkili olacak. Onun dışında EGEEN'le alakalı yani şimdi okuyorum kanalda çok insanlar şey yapıyor. Böyle EGEEN'e kızıyorlar. Hani yukarı niye çıkmıyorsun falan diye. Veya işte geri alım niye yapmıyorsun diyorlar. Bu konuda haklılar. EGEEN'in en azından patronlarının bir geri alım yapması beklenilir.
Fakat geri alım yapmış olan hisselere baktığımız zaman gördüğümüz tek şey, onlar da kendi oluşturmuş oldukları kanal içerisinde git gel yapıyorlar. Bundan dolayı EGEEN zaten kanalın dışına çıkmış değil. Hani böyle şu 8000 altına falan düşmüş değil. Nihayetinde normal hareketine devam ediyor. 9921 seviyesini geçmesi için de dediğimiz gibi endeksin hareketleri bizim için önem taşıyor. Evet, videomuzu henüz YouTube'a atmamıştık. Çekimlerimiz de bitmişti. Fakat seans da başlamış oldu. Seans başladıktan sonra tekrar Egeen'e baktık. 4.26'lık bir yükseliş şu anda mevcut. Bizim duvarımızı yukarıda biraz önce belirtmiş olduğumuz duvarımızın birincisini yıkmış geçmiş, ikincisini de geçmiş, sonra gerilemiş. Bundan ne anlıyoruz? Bundan anlayacağımız şey şu. Bugün saat 18.05'ten sonra eğer kapalı mum, yani kalın mum şu seviyelerde olursa, 10.322 seviyesinde kapatırsa yarın için bu hissemizin yukarıya hızlı adımlarla yükselmesi başlamış diyebiliriz. Onun dışında eğer ince mum olarak burada kalırsa bu ince mum bizim için çok önem taşımıyor. İlla ki kalın mumu yukarıda kapatması lazım. Ama bir gün kapattığı zaman da yeterli olmayabiliyor. İkinci günde tekrardan bu hissemizin 10.503 seviyesine falan gelmesini bekleriz. Geldikten sonra hani bu hisseye henüz girmemiş olan arkadaşlar varsa, girmek için bekleyenler, o gün gelmiş sayılacak. Artık hisseye giriş yapılabilir diyeceğiz. Hangi seviyede? 10.500 seviyesinde bu hisseye artık girilebilir diyebileceğiz. İlk noktamız, varış yerimiz 11.188 diye şuraya bir çizik atalım. Evet, bu yeşil çiziğimizi Telegram'da EGEEN grubu var. EGEEN grubundaki arkadaşlar için atıyoruz. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyelim. Startımızı verelim. Bunun dışında bizim Borsa Treni adı altında Telegram'da bir grubumuz var. Bu gruptaki arkadaşların çoğu EGEEN'ci arkadaşlardan oluşmakta. Hepinizi Telegram grubumuza da bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin. Hayırlı günler.